Şimdi de ışıltı ve parıltıdan ödün vermeyen Hatice Gelin'in yatak odasındayız. Avantgard mobilyalar tercih eden gelinimiz beyaz karyolasının başlığında mor bir kumaş kullanarak renk konusundaki cesaretini de gözler önüne sermiş. Takımın devamı olan mor detaylarla bezeli makyaj masası da hayli iddialı. Baksanıza şu kulpların ışıltısına. Ama tabii ki yatak odasında da en büyük ışıltı kaynağı simli duvar kağıdıyla kaplı olan bu kocaman alan. Kraliçelere yakışır divanını da baş köşeye yerleştiren Hatice Gelin. Bakalım bu gözlerimizi alan yatak odasıyla ilgili nasıl eleştiriler alacak?
Evet kızlar, yatak odama hoş geldiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.
Dış ses şöyle oynak bir parça çalar mısın bize? Hadi kızlar.
Hadi.
Oh, yandan yandan. Tam da bana göre ışıltılı bir yatak odası değil mi kızlar?
Evet.
Düğün salonuna yani.
Haydi kızlar, yandan yandan.
Yani böyle başlamak istedim. Gerçekten düğün salonunda hissettim kendimi.
Seviyorum.
Hatice'cim bu ne? Hadi bu. Şu ortadakiler ne?
O neden biliyor musunuz? Duvar kağıdı şeyli çıktı, hasarlı çıktı.
O meşhur duvar kağıdı.
Adam da, evet, adam da yapmış bulundu. Çok böyle bildiği bir çizgi vardı. Nasıl kapatırız? Bu geldi aklıma. Öyle çıtayla kapattık.
Bir de hemen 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 arkamda bana o kadar laf söylediniz. Benim küçücük X small tahtıma nişan tahtı dediniz. Bu XX large.
Ama bu yeni model.
Rengi yeni model.
Yeni model tabii canım. Seninkisi kaç yıllıktı, bu kaç yıllık?
Benimki en azından bir eskime bir modeli vardı, motifi vardı. Bu bildiğin.
Ben seviyorum bunu.
Biz 22 yıllık ev misin sen?
Bir de rengine takıldım ben.
Yeni ama 5 yıl,
Rengi ne?
<laughs> Renk.
ben 5 yıl önce eşyalarımı yeniledim.
Yani 5 yıl önce de yani tamam.
5 yıl önce ben bütün evimin eşyalarını yeniledim.
Neden mor para?
Neden mor?
Parayı mı çekiyor?
Para, para.
Evet, neden mor?
Para.
Neden mor?
Para işte. Parayı çeksin diye.
Peki bir şey soracağım Hatice'cim. Sen 5 yıl önce yeniledin. Ondan önceki yatak odanında aynı bu tarz mıydı yoksa bir özlem mi vardı?
Yok, hayır. Hayır.
Hani ben zamanında yapamadım da bunu yapayım dedin.
Aynen öyle ablacığım. Çok teşekkür ederim.
Ben onu zaten gördüm hayatım. Hakikaten de demek ki öyle.
Evet, yeni gelin olduğumda kahverengiydi eşyalarımız. Biliyorsunuz hepimizin aynen öyleydi.
Genelde öyle oluyor. Evet.
Ben artık koyu renklerden sıkılmıştım. Bir gün evimi değiştirirsem, yeni ev alırsam her yeri bembeyaz ve ışıltılı yapacağım demiştim.
Her yeri sim yapacağım dedim.
Sim yapacağım.
Aynen öyle. Ve ayna yapacağım dedim.
Oh, sen mutluysan sorun
Parama geçer,
Ben
yok.
parama geçer sözüm dedin.
çok mutluyum, çok seviyorum.
Sen mutluysan sorun yok.
Sen sorun yok.
Aynen.
Hatice'cim parama geçer sözüm dedin.
Kesinlikle.
Tül gerçekten modern, akıllı tül diye geçiyor diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet. Hem star oluyor hem de tül.
Evet. Onun o şekilde kullanıldığını biliyorum ama etek uçları dikkatimi çekti. Onu bilmiyordum. Ne yapıyorlar? Bunu kesiyorlar mı? Bizimkilerin altında overlock var çünkü.
Yok, bunları overlock çekmeye gerek yok. Bunu sadece kesiyorlar. Hiçbir şey olmuyor.
Hı hı. Tülünü beğendim. Gayet şık ama yanındaki fonunu zaten moru takıldık nedenini <laughs> öğrendik ama
Tek
Evet.
ne tek taraflı bu kadar modern bir tüle Gerçi yatak odası çok klasik ama bu kadar neden böyle bir
taraflı bir de.
Ama şimdi iki tane fon yaptırsam olmazdı.
rustik bir tek kanat?
Çünkü oda küçük zaten.
Neden?
İki tane fon güzel olmazdı.
Yaptırma.
Bir tane düşündüm.
Ya da ince bir tane aşağıya doğru böyle ikili yaptır.
Olabilir. Ben böyle beğendim.
Direkt kullanabilirsin. Peki o zaman önerim olsun.
Sen böyle beğendin.
Ben de konuşayım canım. Yeni bir örtü seremez miydin? Bana da aynısını söyledin. Bak nasıl tiftiklenmiş, nasıl tüylenmiş.
O evet tüylenme yaptı.
Hani demek ki bu da bir tabii ki yaşanmışlık var.
Aynen tüylenme yaptı. Tabii ki yaşanmışlık var.
Evet.
Aynen öyle.
Ve benim bu yatak örtüm aynen.
Benimkinde de yaşanmışlık vardı. Hani ütü kazayla.
Ama sizinkisi ütü ama.
Ama yani sonuçta belki onun belki çok, ben gerçekten samimiyetimle söyledim.
Lütfen, lütfen. Allah aşkına aynı şey mi?
O bir de gardırobun nerede çok merak ettim.
Ben şimdi yatak odası çok küçük olduğu için ben oraya dolap yaptırıp da yatak odasını daha çok küçültmek istemedim. Benim balkonum var, hemen buradan dışarıya balkona çıkıyorsunuz. Orada dolap yaptırdım balkonuma. Cam balkonla kapalı zaten balkonum. Ayrıyeten yine ebeveyn banyom var, oraya yaptırdım. Normal büyük banyom var, oraya yaptırdım. Mesela eşim o tarafları kullanıyor. Ben balkonu kullanıyorum. En azından şu alanı daraltmamış oldum. Daha ferah olsun diye.
Giyinme odası gibi öyle düşündüm.
Aynen öyle. Balkonum giyinme odası gibi.
Haticeciğim ben şimdi halıların güzel bak beğendim.
Hı hı.
Hem tarzı püskülleri ama bu alana 3 tane biraz fazla değil mi hayatım?
Evet. Abla şimdi benim eşim evde çok fazla terlik kullanan bir adam değil.
Ve yine şöyle.
Hı hı, onu korumak adına.
Halıyı çok seviyor. Evet, halıyı çok seviyor. Ben aslında sadece iki tane almıştım. Sonra bir tane daha sipariş verdim.
Peki halıların fiyatı nedir?
Sipariş verdi.
Halıları 1200 liraya aldım.
Perdeyi de öyle.
Güzel yani
Aha, evet, akıllı
Evet.
fiyatı iyi. Evet.
tülün.
Perde, akıllı perdeye de 1480 lira verdim fonuyla beraber.
Yani avizeniz yok zaten, soramıyoruz.
Evet yani.
Yatak örtüsü?
Abajur
Yatak
Abajurlarını soralım.
He, meşhur abajurlar, tamam.
<laughs> inanın ki onları hatırlamıyorum ya. 5 sene önce aldım ama 75 liraydı ya. İnternetten almıştım. Çok iyi hatırlıyorum, evet. Yatak örtüsü de 340 liraydı.
Komodinlerin fiyatı ne kadar?
Yatak odamı ben özel yaptırttırdım. Dolapları ile beraber komodinleri, yatak başı, şifonyeri hepsine beraber 11.000 lira vermiştim.
Evet kızlar, bitti mi yorumlarınız?
Bitti.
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 Müsaade ederseniz şimdi sizi dışarıya alalım. Hatice gelin tahtında biraz dinlensin, sonra çeyize geçelim.
Tabii olur da
Tabii olur dış ses.
Tabii olur dış ses.
ses.
Gerçekten zaten düğün salonu bir havası vardı. <laughs> Zaten oynadık da. Tahtımız da vardı. Abajurların düğünü var gibiydi.